Merhaba sevgili izleyicilerim. A101 Haftanın Yıldızları kataloğu yayınlandı. İndirimler 16-22 Kasım 2024 tarihleri arasında geçerlidir. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogram 129 lira. Tarabya tam yağlı eritme peyniri 500 gram 99 lira. Bir şah yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogram 56 lira. Kaanlar ve kebir tereyağı 500 gram 165 lira. Çaykur filiz çayı 500 gram 109 lira. Şampiyon ve Akşeker dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 200 gram 129 lira. Lezita piliç nugget 300 gram 35 lira. Çokça domates ve biber karışık salça 830 gram 37 lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gram 79 lira. Red Bull enerji içeceği 473 mililitre 60 lira. Çerezya premium karışık kuru yemiş 200 gram 85 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olan indirimler var. Torku dana kangal sucuk 450 gram 169 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerde Torku Miniki kakaolu fındık kreması 875 gram 119 lira. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 89 lira. Palet tüp saç kremi çeşitleri 275 mililitre 79 lira. Duru Türk Hamamı banyo sabunu 200 gramlık 4 adet sabun 79 lira. Nivea Pump Spray deodorant çeşitleri 75 mililitre kadın ve erkekler için 69 lira. Mistral Perforelli kağıt havlu 1 kilogram 89 lira. Kotex pet çeşitleri her biri 49 lira. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri paketler 99 lira. Mark çamaşır makinesi temizleyici 250 mililitre 54 lira. Finish klasik bulaşık makinesi temizleyici 250 mililitre 199 lira. Finish limonlu bulaşık makinesi parlatıcısı 250 mililitre 54 lira. Finish bulaşık makinesi tuzu 1.3 kilogram 54 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 40'lı paket 199 lira. Vanish Kosla Oxy Action renkliler ve beyazlar için leke çıkarıcılar 1 litre 99 lira. Hygienic köpük fırın ocak temizleyici 500 mililitre 39 lira. Acı çamaşır suyu 4 litre 109 lira.